Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Evade oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Kuzey var. Kuzey de video çekiyor. Ben de video çekiyorum şu anda arkadaşlar.
Evet.
Ama arkadaşlar bu arada şöyle bir turuncu yer var. Burada canavarlar doğuyor. Evade olarak söylüyorum. Bir de canavarların gelme ihtimalleri şöyle.
Evet.
Birincisi ışıklar kapanıp açılınca demek ki canavarlar geliyor demektir. İkincisi de canavarların müzikleri var, sesleri var yani. Seslerden de anlayabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Asweb.
Tamam.
Bu ne lan?
Bir dakika.
ALMC. Çok hızlı lan.
Yemin ediyorum çok hızlı var. Bu ne biçim bir şeydir bu? Of of abi ya.
Oğlum Yiğit. Arkadaşlar öldük.
Evet, yine ikimiz aynı. Şurada kanı kalmış Aras.
Arkadaşlar bu arada facecam'i gösteriyorum inşallah. Yakışıklı mıyım arkadaşlar? Şu anda Kuzey'de galiba facecam'i gösteriyor. Oğlum kurtarsanıza.
Ya kimse. Ben karakterimin aynısını yaptım. Aras kendine böyle bir şey yaptı.
Oğlum kurtarsana.
Tamam.
Arkadaşlar bu adam galiba salak. Çünkü hiçbir şey bilmiyor oyunda. Vallahi salak.
Yemin ediyorum. Yemin ediyorum salak.
Abi kurtarsanıza ya.
Hocam.
Allah Allah. Arkadaşlar çok saçma bir şey oldu şu an.
2, 1.
Al beni, al beni, ölüyorum ya. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Kuzey'in kanalı abonesi 107 abonesi var. Benim de şu an 3 videom var. O yüzden arkadaşlar 4. videoda bu olacak. Ve arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kuzey gibi bir abone olursunuz, güzel olacak. Neyse arkadaşlar. Help me please. Bana yardım edin lütfen.
Ben bossları izleyeceğim. Mesela bu Peter Griffin, ben buna bir şey demiyorum ama Todd Howard çok kötüydü.
Arkadaşlar ben Peter Griffin ne ya? Todd Howard. O ne ya?
Ya ya oğlum,
Arkadaşlar şu var ya, şu var ya, şu. Şu bizi kurtarmadı arkadaşlar. Demek ki oyunu bilmiyor.
kim kanka? Bak ne güzel birbirlerini kurtarıyorlar. Biz neyiz lan? Hah? Hah?
16 times the detail.
16 times the detail.
Tuhaf.
16 times the detail.
Ölün artık be, ölün.
16 times the detail.
Allah'tan kendi Türk yok varsa da küfür ederler diye. Kanka sen chat'i kapatıyor musun bütün oyunlarda?
Evet kanka kapatıyorum.
Ben kapatıyorum. Murder Mystery'de çok sövüyorlar bildiğin ya.
Evet arkadaşlar bir kere video çektik. Öyle küfürler ettiler ki ama göstermedik size tabii ki. Bismillah. Herkes var ya ne yapıyor? Arkadaşlar bakın Equipment'ta item shop'ta böyle şeylerimiz var. İsterseniz her şeyi alabilirsiniz. Sorun yok ya. Daily Store'da ne var bakalım? Oo. Şu iyiymiş. Burada item inventory var. Item inventory'ne basıp burada şeyler var. Ben radar alıyorum arkadaşlar. Radar en iyisidir bence.
Ben galiba kulaklık aldım.
Şimdi arkadaşlar event al açmayalım. Arid Ruins diye bir şey var. Onu açacağız.
Kanka şuradaki uzmanmış lan. Tuzaklar lan.
Aynen uzmanmış.
Ne lan? Difficult muydu İngilizcesi neydi?
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu benim mirror küpüm. İsterseniz siz de alabilirsiniz ama çok pahalı. Kuzeyde de galiba birazcık küpler falan vardır. Ama ben bilmiyorum, o gösterir.
Ne kanka?
Kanka küplerini göstersene. Arkadaşlarımız da görsün.
Ne küpü lan? Ne? Ne diyorsun anlamıyorum.
Küp.
Ne küp işte?
Bir küplerini göster işte, bir şey yap. Arkadaşlar bu arada radarım var.
Rubik küp mü?
Radardan size böyle şeyleri gösteriyor. Adam aha çok yakın.
Özellikle oynamayı.
Kaç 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 kaç. Kaçtık. Bu kim ya? Çok yakın. Çok yakın. Çok yakın. Çok yakın. F.
Paradoks düşmüş. M, C, B, X, F, B, B, F, F, düşmüş.
Kaçtım arkadaşlar. Radarımı açalım. Yakın. Yakın. Çok yakın. Nerede? Çok yakın. Burada.
Bacak açtım, bacak açtım. Allah aşkına Michael Jackson geliyor. Düştü. Bir kurtaran biliyorum.
Arkadaşlar kaçıyorum. Aha çok yakın, burada var.
Kanka arkandayım. Neyse canımı alalım.
Geldim.
Çok güzel kaçtı aslında. Zor zor zor.
Arkadaşlar radarım var, geldi. F F F F. X-ray. Nerede? Geldi. Ay öldüm ya. Of. Arkadaşlar öldüm. Kuzey ölmedi galiba.
Nasıl kaçıyorum ya?
Aa, kız kurtardı.
<clears throat> Neredesin ha?
Ka ölmedim şu an. Kız beni aldı.
Kurtardım. Ay.
Hadi kurtar be kız. Hayır. Ah. Öldük.
Kurtaramadım. Kanka ölüyorum ya.
Kuzey öldün mü kanka? Öldün mü?
Ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum.
Ben de ölüyorum.
Şu pislik canavar yüzünden ya.
Ölüyorum.
Öldüm.
Hayır.
Koltuk çok ses çıkarıyor.
Öldüm. Ben de öldüm arkadaşlar.
Ne diyor?
Arkadaşlar ben... Aa, hepsini öldürmüşler ya. Neyse radarımı ben açayım. Şu an radarım hiçbir şey yapmıyor.
Bunlar ta orada duracaksa.
Kanka beni takip et. Bende radar var.
Kanka ta onlar orada doğacaksa köşeye
Kanka beni takip et. Bende radar var. Burada kal.
3, 2.
Şimdi takip etmen gerek. Başladı. Çünkü göremiyorsun canavarları. Yakın. Yakın. Çok yakın. Çok yakın. Kaç kanka.
Karardı, ben kaçıyorum zaten ya.
Kaç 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 kaç. Tamam. Şu anda iyi iyi gösteriyor.
Mutluyum, sakinim.
Geldi. Çok yakın.
Ben de mükemmel şu an.
Çok yakın.
Yakını bırak, yakının yakını şu an ya.
Hiç yakın değil. Oh.
Kaçtı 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 kaçtı. Kızık ben kaçtım. Hayır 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 ya, duvara çakıldım, hayır ya.
Kaçın. Geldi.
Arkada fon çiziyor. Dınını dınını dınını.
Tamam. Cidden ben onu kurtaracağım. O benim kankam.
Takır takır takır.
Kurtardım. Kanka bak işte beni takip et dedim ben. Aa geliyor. Tamam yukarı çıkacağım ben. En yukarı çıkıyorum. Kanka siz de orada kalın. Ben en yukarı çıktım.
Oğlum bu ne? İki canavar da beni kovalıyor ya. Öldüm.
Yukarıda mısın?
Evet yukarıda.
Hayır arkadaşlar. Son anda gidiyordum. Sana doğru geliyordum. Lan beni niye kurtarmadın?
Aha.
Bu kız var ya.
Merkez merkez ölüyorum. Kulaklığımı da tuttum. Merkez merkez.
Allah.
Oo, kurtar kurtar kurtar. Kurtar kız. Kız.
Ben ölüyorum. Heh gelmedi be. Kurtar. Kızım kurtarsana kızım.
Öldüm.
Heh.
Ben öldüm.
Eyvallah.
Öldüm. Gerçekten öldüm.
Öldün mü? Öldün mü?
Evet.
Neredesin?
Aras öldüm dedim ya.
Geldim geldim. Çocuk değilmiş ya, ölmüş ya. Arkadaşlar ne güzel gelecektim ama ölmüş.
Vallahi ya.
Neyse arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. Radarımı açtım.
Oğlum arkanda nereye açıyorsun ya? Hayır ya. Bitti. Bitti.
Ah.
0 0 0.
Neyse devam. Radarımı ben açmayayım şimdi. F'ye basayım da X-ray açayım. X-ray.
Bakayım kameranın sıfır kanka.
Ben canavarların yanına gideceğim ya.
Canavarların yanına git kanka. Anlaşırsın sen onlarla.
Aynen anlaşacağım şimdi. Bak kardeşim öldürme tamam mı?
Mükemmel anlaşırsın.
Kuru kafa bak öldürme tamam mı? Onları yarat ama beni öldürmesin tamam mı? Yok hayır dedi be. Kaç.
Beni de dahil et. Beni de dahil et.
Yok dahil edemem. Dedi ki sizi öldüreceğim dedi. Ama biz kaçarız tabii kardeşim. Radar açık. O speed yandık. Kan çok hızlı. Al şeyler gelecek.
Hızlı değil miyiz ki?
Evet hızlıyız.
Biz de hızlıyız.
Aa, görünmez adam. Ah! Kaç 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 kaç.
Ya bir de üstüne görünmez adam var ya, mükemmel ya.
Lan geliyor. Lan geliyor, gelme gelme. Heh, yukarı çık yukarı. Çık yukarı çık aynen. Biz yukarıdayız kanka.
Kanka ben ne kadar yukarıda olabilirim ki de.
Arkadaşlar biz şu an yukarıdayız ama canavar geldi.
Hiçbir şey gelmiyor ya içinde.
Abi bir tane mi canavar var?
Hayır. Kaç tane?
Yok, 3 tane varmış.
3 tane mi?
Aa, öldüm arkadaşlar. Kimse beni kurtaramayacak.
Yemin ediyorum oğlum. Ben bırak seni kurtarmayı, kendimi bile kurtaramıyorum. Düşün.
Gel kardeşim. Kurtarsana. Bu kız bir değişik.
Neredesin?
Gel. Aynen kurtar. Kurtar kızım. Adamsın be kızım. Aferin.
Ne yapıyorsun lan?
Kanka hadi. Ya hadi 2 saat. Ya aferin ya.
Koş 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 koş. Öldü mü?
Senin yüzünden öleceğim zaten.
Biz kurtarmadık mı?
Kurtarın abi. Lütfen.
Biliyoruz.
Eyvallah. Şükür.
Kurtarıldın mı?
Evet. Arkadaşlar var ya 2 saat kimse beni kurtarmadı.
Bak. Arkadaşlar vallahi billahi kurtardım, görüyordunuz.
Ya aynen kanka.
Oyun aldım.
Videoda izleyenler gördü vallahi. Hiçbir şey bile yapamadım. Canavar geldi, hiçbir şey yapamadım.
Vallahi benimkini izleyenler gördü. Vallahi benimkini izleyenler gördü.
Benimkini de izleyenler gördü bence.
Ay. Aman burası ne güzelmiş ya.
Yandık. Ah! Lan be. Öldüm. Lütfen beyler. Aa, Kuzey. Kuzey kaçsaydın.
O kadar seni kurtarmaya geliyordum lan.
Oha, 2 tane aynısı.
Ya. Hiç yaşayan yok galiba.
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim bence artık. Çünkü çok yaptık bence.
Ben
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah ya arkadaşlar inşallah güzel bir abone ve like gelir. Sonraki kanallarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kal.